Evet, vakit bitiyor dedim. Hakikaten de öyle. Uzatmayayım. Allahu Teala'nın yaratıcı, siz kiminle konuşursanız konuşun. Bir taktik veriyorum. İster televizyonda, ister kahvede, evde, köyde, kenarda, köşede kiminle münakaşa demeyelim, müzakere yahut münazara konuşmak durumunda kalırsanız, evvela o kişinin Allah'a inandığını veya inanmadığını, Allah'a inanıp inanmadığını Allah aşkına sorun. Allah'ın yaratıcı olup olmadığını kabul edip etmediğini sorun. Allah'a inanıyorsa işimiz kolaylaştı. Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyorsa işimiz çok daha kolaylaştı. Buradan başlayın. Konuşmanın tekniği budur. Tevhid, biz buna tevhid diyoruz. Tevhid demek göklerin de yerin de mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu kabul etmektir. Göklerin de mülkiyeti Allah'ındır, yerin de mülkiyeti Allah'ındır. Bu nerede geçiyor? Kur'an'da. Lehu mülkü's semavati vel ard. Bak, semavat gökler, arz yer. Göklerin de mülkiyeti Allah'ın, yeryüzünün de mülkiyeti Allah'ındır diyor. Buna inanacaksın. Buna inandın mesele kolay. E, yeryüzü Allah'ın mülkiyetindeyse, bu mülkün sahibi Allah'sa sen nasıl Allah'ın hükümleri dünyaya karışmasın diyorsun? Hem mülkiyeti Allah'ındır hem de Allah karışmasın. Hiç olur mu bu ya? Bak bu çok basit bir nokta. Bunu çocuklara bile anlatmak lazım. Lehu mülkü's semavati vel ard mı arkadaş? Göklerin de yerin de mülkiyeti Allah'ın mı arkadaş? Allah'ın. Ama bak Anayasa Mahkemesi Başkanı ne diyor? Allah diyor yeryüzüne karışmasın diyor. Devlete karışmasın diyor. Hem de yerin de göğün de sahibi Allah'tır diyor. Ya bir çingenenin kulübesine bile gidip de ben buranın sahibiyim diyorsa çık buradan diyemezsin. Buraya karışma diyemezsin. Sahibi ise karışacak. Sahibi ise orası hakkında icabında istediği şekilde hareket edecek. Yeryüzü Allah'ınsa istediği gibi hüküm koyacak. Yeryüzü Allah'ın olsun ama Allah karışmasın. Buna eşekler bile güler. Mümkün değil. İşte bu kadar cahil olduğu için asıl ismi Ömer bin Hişam olan kişiye Mekke'de, Mekke yönetiminin başkanıydı Ebu Cehil biliyorsun. Millet Ebu Cehil diye, Ebu Cehil isim değildir. Ebu Cehil künyedir. Takma isimdir yani. Künye diyelim buna. Asıl adı Ömer bin Hişam. Hişam oğlu Ömer. Bir tane daha var mesela, o zaman iman etmemişti. Hattab oğlu Ömer. O da müşrikti. O da müşrik bir insandı. İki tane Ömer vardı. Birisi Hattab oğlu Ömer, biri de Hişam oğlu Ömer.
Ama Hattaboğlu Ömer iman, iman etti, sultan oldu. Öbürü iman etmedi, geberip gitti ve tarihe Ebu Cehil diye geçti. Cehaleti buradaydı işte. Yeryüzünün mülkiyeti Allah'ın olsun, yeryüzünün sahibi, Halik'i, Maliki Allah olsun ama Allah karışmasın diyerek en büyük cehaleti gösterdiği için peygamber ona Ebu Cehil, cehaletin babası diyordu. Ne muazzam künye konmuş, görüyor musunuz? Bugün de aynı adamlar türlü idarelerin başlarında başkanlık mevkilerine gelmişler. Biz de Allah'a inanıyoruz diyorlar ama Allah devlete, hükümete, idareye karışmasın diyorlar. Karışmasın sözünün doğru mu, yanlış mı olduğunu nereden öğreneceğiz? Kur'an'dan. Kur'an ne diyor? Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Allah'ın indirdiği, peygamber vasıtasıyla gönderdiği hükümler dururken o hükümleri kaldırıp da yerine İsviçre'den hükümler ve kanunlar alanlar kafir olanların ta kendileridir diyor. Ayet bunu söylüyor. Bak o söz İslam'a uymadı. Kur'an'a uymadığı sürece hiçbir sözü kabul edemezsin. Hiçbir ilkeyi kabul edemezsin. Laiklik şirktir. Laiklik kafirliktir. Bir Müslüman ben laikliği benimsiyorum dediği andan itibaren göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ı şahit tutuyorum ki kafir olur. Nikahı varsa bozulur, çözülür. Düşünün. Biliyorsunuz nikahla iman beraberdir. İman bozuldu mu nikah otomatik bozulur.